Merhaba hocamlar, ODTÜ Mikrofon kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi yurttayız?
Bugün on altıncı konuk evindeyiz ya da Evi iki diye geçiyor ve Parlar Vakfı Yurdu diye de geçiyor.
Süper. Şimdi neredeyiz o zaman? Bir koridoru gösterebilir misin? Bir bakalım.
Burası eksi birinci kat. Bizim bütün odalarımızın olduğu yer. Burası mutfağımız.
Hmm. Mutfak. Mutfak dizaynları hepsinin birbirine benziyor birazcık.
Genel olarak.
Okey.
Sonra buradan çıktığımızda burada müzik odamız var. Ama sanırım içeride biri var.
Wow.
Sadece koltuk ve masa var.
Wow.
Burası çamaşır odamız. Beş tane çamaşır makinemiz var. Ve üç tane de kurutucumuz var.
Süper.
Çamaşırlarımızı asmak için de yan tarafta çamaşır ütü oda- odamız var. Ama burayı tam da göstermesem de olur sanırım.
Hı hı, bayağı güzel aslında.
Karşı tarafında çizim odamız var. Genelde mimarların kullanması için.
Wow.
Ee, burada da çalışma salonumuz var. Ama eksi bir de olduğu için ve çok ses olduğu için genelde kimse kullanmıyor.
Aa, tamam. Bir tane tek mi çalışma salonunuz var sizin?
Evet.
Kapasitesini biliyor musun? Saymaya gerek yok da yani farazi.
İki bloğumuz var ve ikisinin de ortak kullandığı bütün şeyler burada, eksi birde. Yani normalde diğer yurtlarda her katta mutfak varmış sanırım ama bizimkinde sadece en alt katta var.
Hepsinde değil, e, şeyde öyle. on dokuzda öyleydi. Birkaç yurtta da dediğin gibi her katta mutfak var gerçekten. Fakat altıncı yurtta iki tane tek mutfak vardı maalesef. Öyle bir kötülük. Her yurtta olmasa da evet bazı yurtlarda gerçekten her katta şey var, mutfak var.
Ya burası konuk ev olduğu için en pahalı yurtlardan biri zaten. Hatta en pahalı yurt. Burada sadece bir kişilik, iki kişilik ve üç kişilik odalar var. Ben tek kişilik odada kalıyorum. Ve şu an sanırım en pahalı oda benimki ODTÜ'de.
Süper.
Gerçi en son zamlarla beraber Sami kadar bile onun tek kişiliği bizimkini geçti.
Wow, bunu sonra tekrar konuşalım. Ee, odayı bir gösterebilir misin içindeysen artık?
Odayı göstereyim. Odaya ilk girdiğimizde yan tarafta dolaba gömülü bir, şey, duvara gömülü bir dolabımız var.
Hı hı.
Yan tarafı banyo. Sürgülü bir kapısı var ama sürgüsü için rayı yok. Bunu söylediğimde e, bütçe planlamadan dolayı öyle olması gerektiğini söylediler.
Aa, garip.
Evet, duşakabin. Minik bir banyosu var ama bence çok yeterli ve eşyalarımı yarın gideceğim için topladığım için aslında yani çok şey. Burada benim bir tane çekmecem vardı ama kendim getirmiştim. Burada bir tane dolabımız var. Burada bir tane küçük çekmece dolap gibi bir yer var. Bu ayna tamamen benim. Ben getirdim. Ondan sonra masamız burada.
Bu da benim ekstra getirdiğim şey. Şu do- duvardaki raflar gerçekten çok fazla eşya alıyor. Burada da yatak.
Çok da güzel görünüyor.
O da bu kadar.
Süper.
Hatta buradan girişi de bu kadar.
Hmm. Ya aslında ferah görünüyor. Ben konuk evindeyken e, bizim tek kişilik odalarımız böyle değildi. Çok dardı. İnsanlar çok hmm, rahatsız oluyordu o yüzden. on metrekarelik bir alanda yaklaşık.
Ya gerçekten geniş ve güzel de yani tek kişi için bence gayet ideal.
Peki o zaman sen bu yurda ne kadar ücret ödüyorsun? Buradan başlayalım.
iki bin yirmi iki yılı için ben iki bin iki yüz lira ödüyordum. Ama açıklanan zamlarla beraber önümüzdeki yıl iki bin sekiz yüz ödemeye başlayacağım bu oda için.
Ya aslında size az olmuş zamlar cidden. Sizinkini üç bin falan bekliyordum.
Ben de ilk işte Sami Kırdar bloğu hakkında konuşayım mı?
Hı hı.
Bir tane daha konuk evimiz var. Ee, orada da tek kişilik odanın içinde minik bir banyo, şey mutfağı da var. Banyonun yanı sıra. Ve oranın büyüklüğü buradan daha fazla sanırım. Daha geniş. Ve bin yedi yüz liraydı. Ben iki bin iki yüz ödüyorum. Şu an orası üç bin iki yüz lira oldu. Ve evet, neredeyse ikiye katladı.
<laughs>
Benimki iki bin sekiz yüz oldu.
Ya çok kötü ya. Bilemedim. Biraz pahalı olmuş.
Ben genelde odada yemek yaptım ya, odada değil, yurtta yemek yaptığım için eksi bire inmem gerekiyor beş kat. O yüzden mutfaklı bir yere gitmek istiyordum.
Hmm.
Ha, orası daha ucuz olduğu için daha mantıklıydı ama konuk evlerinde sıra çok oluyor. Tek kişilik kalmak isteyenlerde.
Peki şunu sormak istiyorum. Mutfaktan da bahsetmişken. Şimdi mutfak sadece tek bir tane var ve bu sizin yurdunuz için yeterli mi yoksa sen sıra beklemek durumunda mı kalıyorsun?
Ya yurtta çok fazla yemek yapan görmedim açıkçası. Genelde çok ya dışarıdan ya yemekhaneden yeniliyor. Dışarıdan zaten her türlü istediğini söyleyebiliyorsun. Ya çok sıra beklemedim ama zaten bir kişinin olması yetiyor. İki tane musluk var zaten. İki tane de ocak var. Ya üç kişi yan yana yemek yapamaz.
Doğru.
Öyle söyleyeyim.
Şey bir de sizin konuk evinizde de şey var. Mutfaklı bölüm var. Oda var. Benim bir arkadaşım da sizin konuk evinizde kalıyor ama sanırım iki kişilik bir odada kalıyor. Banyo da var, mutfak da var onun içinde.
O Sami Kırdar bile olmasın.
Ama alan
O diğer E B bir olmasın. Bizimki E B iki diye geçiyor.
e, şey siz çatıya sahip olan evi değil misiniz?
Hayır.
Abi oha tamam ben şu an bir aydınlanma geçiriyorum. Sizin çatınız yok.
Yok. O işte benim dediğim Sami Kırdar bloğu.
Evet işte orası tamam. Özür dilerim. Peki siz doğuda mısınız?
Evet. Ben sekiz ile altının arasındayım.
Ve ben o sekiz ile altının arasındaki şeyin ne olduğunu hep merak ediyordum. Demek sen varmışsın. <laughs> Tamam. Süper. Ee, peki konu çatıdan falan açılmışken sizin yurdunuzun da elbette altında bir kafeterya vardır. Sizin de bir kafeteryanız vardır. İşte çatıdan konu açılmışken bunu da sormak istedim. Fiyat, aynı zamanda lezzet, aynı zamanda da hijyen açısından kendi kafeterya hakkında ne düşünüyorsun?
Bizim Kantin mi desem, kafeterya mı desem ilk girişte ikinci katta yer alıyor. Yine oda fiyatları olduğu gibi en pahalı kantinlerden biri bizimki.
Hmm.
Komagene olmasıyla ünlü, içinde komagene bulundurmasıyla ünlü kantinimiz. Yani benim çok ilgilendiğim bir şey değil ama. Komagene standı var. Her e, yurdun işte kendisi anlaşmalı olduğu bir yer var galiba. Mesela yedinci yurtta da Tchibo var. Ben orayı daha çok <laughs> tercih ediyorum. Bizim fiyatlarımız gerçekten pahalı ama pizza ve hamburger açısından tatları gerçekten güzel.
Hijyen.
Hijyen açısından da iyi. Ve hani genel olarak kantin bakımından hani sandalyeler, masalar olarak da temiz ve rahat bir kantin.
Süper. Güzel, süper, süper sevindim. Ya genellikle özellikle kadın konuk evlerinin kantin inanılmaz dolu oluyor. Boş bir alanı da varsa güzel aslında.
Yani diğer kantinlere göre çok çok küçük bir kantinimiz var ama orası kesin.
Anladım. Şey, peki farklı oda seçenekleriniz var mı? Sen biraz bahsetmiştin ama mesela iki kişilik, üç kişilik.
Benim bildiğim kadarıyla iki kişilik ve üç kişilik var ama içlerini hiç görmedim. O yüzden yorum yapamayacağım.
Tamam. Yurdunun sahip olduğu olanaklar nedir? Müzik odası, çizim odası gibi.
Aşağıda az önce gösterdiğim odalar var sadece eksi birde. Yani bu en alt katta olması gerçekten sıkıntı çünkü hem eksi birdesin aşırı havasız oluyor hem de üstten su boruları geçiyor. Çalışma ve çizim odasında çok fazla ses oluyor. O yüzden orada çok fazla çalışan insan olmuyor. Ama genelde zaten odalar bir ve iki kişilik ya da üç kişilik olduğu için genelde insanlar odasında kalmayı da tercih ediyor.
Şimdi özellikle şunu sormak istiyorum. Bir kadın konuk evinde olduğun için kız yurtlarında genellikle baskı birazcık daha fazla oluyor. Senin yurdunda biraz baskıcı mı? Despot mu? Yani on iki buçuk, of nerede kaldın sen falan diyor mu?
Hayır, öyle bir şey yok. Yani genel olarak giriş çıkışlarda rahatız. Ama tabii ki saati geçtikten sonra doldurman gereken bir dilekçe var yani. Ama hiç kimse bölemiyor. Tek artısı mı diyeyim, artık bazıları için eksisi mi diyeyim. Az kişi olduğu için genelde e, çalışan insanlar ismimizi, yüzümüzü biliyorlar. Yani hani başka biriymiş gibi girme olasılığın yok.
<laughs> Anladım. O biraz kötü.
O yüzden aynen diğer yurtlara başka insanlar arkadaşlarını sokabilirken bizim çok öyle bir şeyimiz olmuyor.
Peki yangın merdivenleriniz sizin de kilitleniyor mu? Yangın merdiveniniz var mı? Oradan başlayalım belki de.
Yangın merdivenimiz var ve sanırım orayı sigara içmek için kullanıyorlar.
Süper.
Ama yani kilitli mi değil mi emin değilim çünkü ben kullanmıyorum. Tek bildiğim şey şu, en alt kattaki yangın çıkışları alarmlı. Çünkü direkt dışarı açılıyor ve yani çok kolay bir şekilde biri girebilir sen açarsan. O yüzden mantıken alarmlı.
Hmm. Şey, odanızda alarm var mı peki? Bazı yurtlarda çünkü sigaraya karşı ya da yangına karşı sensörler var.
Evet, tepede var bir tane ve e, sürekli <laughs> yangın alarmımız çalıyor son bir haftadır. Büyük ihtimalle birileri odada bir şeyler <laughs> yapıyor.
<laughs> Bizim yoktu. Biz odada şey yapmıştık. Cin çağırma ayini yapmıştık.
Çok iyi.
Yani bir şey olmadı yani o kadar mum yaktık, hiçbir şey olmadı. Peki yurdunda genel olarak eksik gördüğün şeyler nelerdir? Çok fazla kişi şey dedi, su kesintisi oluyor bizim yurdumuzda. Sizin yurdunuzda da oluyor mu?
Bizim yurdumuzda su kesintisi ya da sıcak su sıkıntısı tarzı hiçbir şey yaşamadım. Ama şöyle söyleyeyim, benim yatağım kırık.
Au.
Ama genelde hani böyle bir sıkıntı olduğunda ampuller falan çok fazla patlıyordu ilk geldiğimde. Söylediğimde ertesi gün hemen geliyorlar yapmak için. Ama yatak konusunda bir şey yapamayacaklarını söylediler.
Hı hı.
Ve ben de yatağın altına kendim kartonlardan destek yaptım. Beni taşıyor <laughs> en azından. Ya bunu söyleyebilirim. Bir de gösterdiğim gibi hani bazı yerlerde mantıksız bir şekilde e, sürmeli kapının altında ray yok mesela. Öyle garip özellikleri.
Anladım. Şimdi bu videoyu izleyenler biraz kısabilir çünkü az evvel altıncı videoyu, altıncı yurdu gördüler. Orası çok kötü.
Yani bu arada tabii ki konuk evindeyim zaten. Benimki özel yurt statüsünde.
Evet.
Numaralı yurtlarla kıyaslanamaz bile. O konuda hiçbir şey söylemiyorum. Ama yani
Peki konuk evine nasıl kayıt oldun? Yani kayıt olurken aynı zamanda ihtiyacın olan belgeler nelerdi hatırlıyor musun?
konuk evine biz yarı yılda, yılın yarısında girdiğimiz için ilk dönem koronadan dolayı kapalıydı ODTÜ. Hazırlık en azından.
Ben verdim.
Ben dilekçe vererek sıraya girdim. Ve bana hani sıra gelmesi gerekiyor, boşalması gerekiyor odanın. Bana sıra gelmemişti. Ta ki ben gelmeden üç gün öncesine kadar.
Wow.
Benimki biraz şansla biri çıkmış, direkt yerine ben girdim. O yüzden hani böyle hani kırık şeyleri falan tamir edilmemişti daha.
Hmm.
Böyle ben biraz şanslıyım.
Peki dilekçeyi nereye verdim? Bunu açalım çünkü ben dilekçe konusunu bilmiyorum. Ben birinci dönem başvuru usulüyle geldim. Birinci dönem belli bir zaman diliminde şey oluyor, açılıyor konuk evlerine başvuru şansı ve internetten başvurabiliyorsun. Tam dokuzda açılıyor, açılır açılmaz internet sitesi zaten çöküyor çünkü herkes deniyor ve otuz geçe bir tane bile boş oda kalmamış oluyor.
Evet.
Böyle oluyordu.
Aynısını ben, ben de girmeye denedim ve kastığı için giremedim. otuz iki geçe girmiştim ve tek kişilik odaların hiçbiri yoktu. İki kişilikler de yoktu. Ya, dilekçe verdim, sıraya girdim. Şöyle direkt şeyin, hmm, zaten ODTÜ'nün sitesinde yurtlarda her yurdun kendi e-mail adresi var.
Hı hı.
Ben direkt oralara işte yani istediğim odaların bulunduğu yerlere attım genel olarak. Sonra hepsinden red şeyi yedim. Ee, boş odamız bulunmamaktadır, sıra gelirse sizi haber vereceğiz diye.
O.
Sonra Kasım gibiydi galiba. Bir ara şey oldu. Hangi konuk eviyle hatırlamıyorum. Kız öğrenci odalarında boş yerimiz vardır diye mail attılar.
Çatılı olan, çatılı olan, çatılı olan kız konuk evi.
Evet. Ama o zaman da e, benim annem Covid olduğu için niye gideceksin deyip göndermemişti. Sonra onlar da doldu. Sonra ben sıfırdan tekrar sıraya girdim. Ne olur ne olmaz diye. İyi ki de girmişim. Çünkü yani üç ay sonra falan şansa çıktı.
Gerçekten güzel, bayağı şanslısın. Güzel. Şey, peki yurdunuzda kettle kullanılması yasak.
Değil.
Bu konuda zaten herkes aynı fikirde. K Y K yurtlarında sanırım yasak, bilmiyorum ama ODTÜ'nün yurtlarında bu konuda çok bir problem olmuyor. Yani temizlikçiler kendisi geliyor.
Ya şöyle bir şey var. Toplu yaşanan çoğu yerde kettle kullanımı normalde yasak ama bize bir şey demiyorlar. Bunu söyleyince başımıza dert gelir mi bilmiyorum ama.
Yok, daha evvel söylenilmiş. Ben izledim diğer yurt videolarını. Herkes özgüvenle söylüyor. Hatta bir insan yurtta nasıl alkol sokabileceğini falan anlatıyor. Aslında çok da bir olayı yok. Kimse aramıyor seni ama. O yüzden <laughs> gördüm bunları. O yüzden açtım konuyu.
Yani yurtta benim ilk öğrendiğimde en sevindiğim şey oydu yani. Ben sürekli çay ve kahveyle beslendiğim için.
Ya birisi, ben bunu yüz bin kere söylüyorum ama birisi şey getirmişti. Çay yapma makinesi. Sen hiç çay yapma makinesi gördün mü? Ama böyle şey değil.
Çaycılar, evet.
Çaycılarda da görmedim ben. O şey değil. Semaver usulü bir şey düşünüyorsun, öyle değil. Bildiğin böyle çayı koyuyorsun, kahve yapar gibi fış fış bir şeyler yapıyor, çay veriyor sana.
Güzelmiş. Biz sallama çaydan devam.
Evet.
O kadar gelişemedik.
<laughs> Yeter bence. Yeterli son derece sağlamak. Başka soru aklıma geliyor mu? Bakıyorum. Tamam. Yani başka da aslında bir soru yok. Senin ekstra olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani çok da yok sanırım.
Hı hı. Ve genel olarak güzel bir yurttu. Kafeteryasını beğendiğini söyledim. Yani fena değil. Sadece fiyatlar biraz pahalı. Yurdunun mantıksız hatalar yaptığı, mantıksız hata. Doğru mu Türkçe açısından? Bence doğru bir cümle. Mantıksız hatalar yaptığını söyledin. Ben çok fazla yabancı öğrenci var mı sizin yurdunuzda? Özellikle konuk evlerinde çok fazla Avrupalı oluyor. Ben, bende vardı yani, bizde vardı.
Ya benim yurdumun kötü demeyeyim de yani hani tek kişilik odada kalmanın eksilerinden biri çok fazla insan tanımıyorum yurttan ama yani çamaşır sıralarında denk geldiğim yabancılar oldu.
Hmm. Evet, o kötü birazcık. E, tamam o zaman bence gayet güzel bir çekim oldu. Bu şeyi de kapatabiliriz. E, daha fazla ODTÜ hakkında içerik gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Aynı zamanda takip ederseniz daha fazla içerik geldiğinde bunun farkında olabilirsiniz. Öyle değil mi? Senin söylemek istediğin son bir şey varsa. Beğenin diyor ya. Lütfen.
Evet, bizi desteklemeyi unutmayın.
<laughs>